Değerli basın mensupları, sevgili vatandaşlar. Bugün burada toplanmamızın nedeni yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Bulgaristan'da yapılacak olan erken genel seçimlerle ilgili Türkiye'deki Bulgaristanlı çifte vatandaşlarının oy kullanmama, altını çiziyorum, oy kullanmama ve seçimi boykot etme kararını açıklamak için. Bu karar yıllardır biriken adaletsizliklere, hayal kırıklıklarına, ihmal edilen hakların ve göz ardı edilen taleplerin sonucudur. Tam otuz dört yıl Türkiye'de yaşayan Bulgaristan vatandaşları olarak her seçimde yeni umutlarla sandık başına gittik. Zor şartlarda ve her türlü engellemelere rağmen vatandaşlık sorumluluğumuzu yerine getirdik. Hatta bu arada beş saat bekleyenler oldu, beş buçuk saate kadar bekleyenler oldu sırada. Bulgaristan'da yüzde otuz oy kullanırken. Ne yazık ki Türk kimliğini kullanarak ajanlık yaptığı kanıtlanan artık net olaraktan Ahmet Doğan ve ekibi ne Bulgaristan'daki soydaşlarımızın ne de Türkiye'deki Bulgaristan vatandaşları için hiçbir somut adım atmamıştır. Hain Doğan otuz dört yılda Türkiye'ye sadece bir kere gelebilmiştir. Zamanı yok çünkü arkadaşlar. Viski içmekten zaman bulamıyor. Bu durum bile onun samimiyetine, samimiyetini sorgulamak için yeterlidir. Seçim dönemlerinde göstermelik olarak kapımıza adamlarını göndererek ancak seçimden sonra bizleri tamamen unuttular. Türk toplumunun sorunlarına ve taleplerine duyarsız kalan bu tavır artık kabul edilemez. Haklarımızı korumak, savunmak ve sorunlarımızı çözmek adına hiçbir çaba bugüne kadar göstermediler. Ailelerimiz, yaşlılarımız ve soydaşlarımız Bulgaristan'da tamamen yalnız bırakıldı. Türkiye'den Bulgaristan'a giden vatandaşlarımızın en basit sorunlarını bile çözecek bir yetkili bulup görevlendiremediler. Ahmet Doğan ve ekibi sadece seçim dönemlerinde sahneye çıkıp vaatlerde bulunurlar, bulunurken seçimlerin ardından tamamen ortadan kayboldular. otuz dört yıl boyunca ne Türkçemizi koruyabildiler ne de Slav isimlerimizi arşivlerden silinmesini sağlayabildiler. Bugün hala arşivlerde isimlerimiz, Bulgar isimleri duruyor. Vakıf mallarımızı geri almak ya da mezarlıklarımıza sahip çıkmak gibi önemli konularda da hiçbir adım atmadılar. İki defa hükümet yıktık, bir defa hükümet kurduk. Başbakanı biz seçtik.
Şimdi hangi yüzle tekrar karşımıza çıkıyorlar? Böylesine utanmazlık, yüzsüzlük ve halka saygısızlık tarihte ender rastlanan bir durumdur. Seçim dönemlerinde halkın karşısında çıkıp oy isteyen ancak seçimden sonra ortadan kaybolan Ahmet Doğan ve ekibi şimdi hangi yüzle tekrar karşımıza çıkabiliyorlar? Bu derece bir utanmazlık ve yüzsüzlük dünya siyasi tarihinde gerçekten eşine az rastlanan bir durumdur. Ahmet Doğan yıllarca iki sarayım var dedi. Partiyi ben kurdum, bu parti benim dedi. Hep bunlarla övündü bize. Fakat sonunda ne gördük? Saraydan kovuldu, partisinden kovuldu. Şu anda partisi bile yok, başka bir partiden girdi. Saraylardan kovulduğu gibi partiden de dışlandı. Şimdi ise başka partilerle işbirliği yaparak çaresizliğini bize gösteriyor. Kendi kurduğu, iddia ettiği partide bile mücadele edemeyecek kadar aciz, korku ve panik içinde. Ahmet Doğan'ın asıl derdi para değil. Zaten yolsuzluklarla büyük bir servet sahibi oldu. Onun asıl korkusu işlediği yolsuzluklar ve yaptığı hak ihlallerinin hesabının sorulmasıdır. Bu yüzden dokunulmazlık zırhına bürünerek kendini korumak istiyor. İçinde bulunduğu panik hali suçunun büyüklüğünü, halktan ne kadar korktuğunu ve hesap vermekten ne kadar korktuğunu ortaya çıkartıyor aslında. otuz dört yıldır seçilme hakkı neden verilmedi bize? Türkiye'de olanlara. Seçme hakkımız var biliyorsunuz ama seçilme hakkımız yok. Peki bunu hiç dile getiren birilerini duydunuz mu? Kim bunları dile getirecek? Bulgaristan parlamentosunda bizi düşünenler bunu dile getirecek. Ahmet Doğan Türkiye'deki vatandaşlara yalnızca oy kullanma hakkı verdi. Ancak seçilme hakkını gündeme getirmeyi hiçbir zaman düşünmediler. Buradan soruyorum. İnsanlarımızı korku altında tutup onları oy kölesi haline getirmeyi amaçlayan hain Ahmet Doğan, Türkiye'deki Bulgaristan vatandaşlarına seçilme hakkını neden vermeyi düşünmediniz? Ama bugün gelip bizden oy isteyebiliyorsunuz. Çünkü bugün artık sıkıntıya girdi. Çünkü bugün artık eski derebeyliklerin yanında ama onlar da para vermiyor. Bak en son bir tanesi Avrupa Parlamento Milletvekili dokuz yüz lira para vermiş partiye yeni çalışmalar için. Demek ki bunlar para kazanıyor ama para harcamasını bilmiyorlar.
Çünkü sizin derdiniz Türkiye'den oy alıp saraylarda lüks içinde yaşamak ve kendi çıkarlarınızı korumaktır. Halkın taleplerini göz ardı ettiniz, umutlarını çaldınız ve onları kaderlerine terk ettiniz. Bugün Ahmet Doğan, Rodopların incisi olan güzel Kırcaali'yi son yirmi yılda adeta yok etti. Beton yığınlarına boğan, geri bırakan ve bir köy görünümünde düşen, düşüren bugün Kırcaali'yi bugün gidip buradan aday olabiliyor. Türklere karşı hainliği ortaya çıkmışken hangi yüzle Kırcaali'den aday olma cesaretini gösteriyor? Kırcaali, Bulgaristan'daki Türklerin kalbi ve merkezi konumundadır. Ancak Doğan ve ekibi bu kutsal toprakları yıllarca ihmal etti. Hatta Türk mezarlıklarını hayvan otlarına çevirdiler. Peki bugün bölgeden aday olma cesaretini nereden buldu? Hala utanmadan Kırcaali'nin karşısına nasıl çıkabilirsin? Hodri meydan, bugün git Kırcaali'de bir tane miting yap. Kaç tane yumurta yiyeceksin görelim hep birlikte. Yürüyebilir misin Kırcaali sokaklarından? Kırcaali gibi tarihi ve manevi değeri yüksek, Türklüğün sembolü olan bir yerden aday olabilmek için nasıl bir yüzsüzlük gerekiyor? Bu kadarına gerçekten pes demek. Bu halk seni burada sandıkta gömer ve siyasi hayatının sonunu getirir. Evet, Kırcaali halkı gerçekten bunu yirmi yedisinde akşam hepimiz göreceğiz. Kırcaali de bunu sandığa gömecek. Ve o zaman halkın gücünü tekrar anlayacak. Çünkü bunlar halkın gücünü yirmi, otuz dört yıldır hep kendileri için kullandılar. Halk için kullanmadılar hiçbir, hiçbir dönemde. Tüm Kırcaali halkına duyurulur. Sandıkta hainlere geçit yok. Türkiye'deki vatandaşlarımıza çağrımız, değerli basın mensupları, biz Türkiye'de yaşayan Bulgaristan vatandaşı Türkler olarak tüm onurlu Türk ve Müslüman kardeşlerimize sesleniyoruz. Ahmet Doğan'a oy vermeyin. Kendini bilen, onurlu hiçbir Türk ve Müslüman Türklere ihanet ettiği kanıtlanmış olan Ahmet Doğan'a asla oy verilmemelidir. Bu sadece bugünkü kuşağa değil, torunlarımıza da yapılmış bir ihanet olacaktır. Bunu yarın hepimiz göreceğiz. Ve çok yakında göreceğiz. Çünkü bu seçimlerden sonra Ahmet Doğan artık yok.
BulTürk Derneği olarak bu seçimlerde oy kullanmama kararı aldık. Türkiye'de temsil ettiğimiz Türk vatandaşlarını ikinci sınıf vatandaş olarak görenleri desteklememeye kararlıyız. Bu duruşumuz seçilme hakkımız tanınana kadar kesintisiz bir şekilde devam edecektir. Bildiğiniz gibi bunlar yine hükümet kuramayacaklar. Mart ayında seçimler var. İnşallah Mart ayında artık İstanbul'dan, Bursa'dan, İzmir'den milletvekillerimiz olacak. Kendi milletvekillerimiz. Bizim çocuklarımız gitsin artık. Derebeylerin çocukları görüyorsunuz. Hepsi artık zaten yapacağını yapmışlar. Buradan öte onları paklayacak olan hapishanelerdir. Buradan Bulgaristan'daki tüm siyasi partilere sesleniyoruz. Hangi parti Türkiye'deki Bulgaristan vatandaşlarının seçilme hakkını tanımak için somut adımlar atarsa ve bizi gerçekten temsil edebilecek adaylara gösterirse, adaylar gösterirse gelecek seçimlerde o partiyi desteklemeye söz veriyoruz. Artık sadece adı veya etnik kökeni nedeniyle değil, Türk halkının çıkarlarını gerçekten savunan ve somut icraatlar ortaya koyan partileri destekleyeceğiz. Artık yalnızca bir partinin adı veya etnik kökeni nedeniyle destek vermeyeceğiz. Bundan sonra Türk halkının çıkarlarını gerçekten savunan, somut icraatlarla bunu kanıtlayan ve toplumun beklentilerine yanıt veren partilerin yanında olacağımıza söz veriyoruz. Bizi temsil edecek siyasi hareketler sadece sözde değil, eylemleriyle de Türk toplumunun haklarını savunmalı ve adil bir yönetim anlayışını benimsemelidirler. Biz Bulgaristan'dan fazla bir şey istemiyoruz. Birinci sınıf vatandaş olmak istiyoruz. Ne kadar bir Bulgar, Bulgar vatandaşının hakkı varsa biz de aynı hakları istiyoruz. Ne fazla ne eksik. Geleceğimiz ve çocuklarımız daha iyi bir hayat sürebilmesi için adaleti ve eşitliği gerçekten sağlayabilecek partilere destek vereceğiz. Bu seçimlerde ihanet karşısında birlikte durma zamanıdır. Türkiye'de yaşayan çocuklarımızın neden milletvekilleri olarak parlamentoda görmüyorum, Bulgaristan parlamentosu'nda görmüyorum? Ahmet Doğan yıllardır Türk halkını nasıl kandırdığını ve umutlarını nasıl yok ettiğini hepimiz gördük, yaşadık. Artık bu milletin yakasından düşme zamanı geldi. Türk halkı kendisine yapılan ihaneti unutmayacak ve gereğini sandıkta yapacaktır. Ahmet Doğan oy Ahmet Doğan'a oy veren herkes bu ihanete açıkça onaylamış sayılacaktır. Bugüne kadar biliyorsunuz, oy verenlerimiz çok oldu ama bu seçimler çok farklı. Çünkü bu seçimlerde artık gerçekler ortaya çıkmış. Bugünden sonra hiç kimse seçimden sonra ben Ahmet Doğan'ın böyle olduğunu bilmezdim deme hakkına sahip değil.
Bütün şeyler bizim B G Haber'de zaten hepsini koyduk. Ve orijinal Bulgaristan'dan, Bulgaristan parlamentosundan çıkan orijinal belgeleriyle beraber. Seçim günü hain Doğan'a destek veren herkes bu ihanetin bir parçası olacaktır. Ancak mesele yalnızca Doğan ile sınırlı değil. Onunla işbirliği yapanlar da tarih sayfalarına geçecek ve unutulmayacaklardır. Bunu da söz veriyoruz. Biz Bultürk olarak da bunların tek tek deşifre edeceğiz ve bunların hepsini kamuoyuna ilan edeceğiz. Çünkü artık her şey ortada. Eskisi gibi artık gizli kalma, hasır altına süpürme şansımız yok artık. Onlar tarihin sayfalarında ihanetin ortakları olarak yer alacaklardır. Bu seçim ihanetin bedelinin ödeyeceğini ve hak edenlerin hesap vereceği bir dönüm noktası olacaktır. Ahmet Doğan'ın ülkemizdeki işbirlikçileri bilsinler ki kim oldukları eninde sonunda açığa çıkacak ve halkın önünde hepsi hesap verecekler. Bu seçimde özellikle Kırcaali ve diğer bölgeler, diğer Türk bölgelerinde yaşayan soydaşlarımıza bilmelidir ki hainlere karşı durmak bir zorunluluktur. Doğan'ın ve onun gibilerinin devri sona ermelidir. Ahmet Yesevi'nin erenlerinin diyarı olan Kırcaali'de bu ihanete artık dur demesinin zamanı gelmiştir. Bu onların son durağı olacak ve halk gerekli dersi sandıkta verecektir. Tarihe damga vurma zamanı, bu seçimde hainlere gerekli dersi hep birlikte verelim. Türk milleti ve soydaşlarımıza ihanet edenlerin hak ettiği ceza ve seçilme, seçimde Bulgaristan'da sandığa gidecek veya Türkiye'de sandığa gitmeyecek olanlara sesleniyoruz. Çünkü bugün bu seçimler Bulgaristan için çok önemli. Bu seçimlerden sonra Bulgaristan'ın var olma veya yok olma seçimi olacak. Mart ayı olabilir, Nisan olabilir. Çünkü herkes bunun farkında. Bütün partiler yok olacak. Yepyeni partiler çıkabilir ama bugünden biz hazırlıklı olalım. Artık hakkın ve adaletin yanında durmak, geleceğimizi ihanet, ihanetle kirletmiş siyasetçilerden arındırma vaktidir. Bu seçim geçmişteki haksızlıkların hesabını sorma ve haklarımızı savunma adına bir dönüm noktası olacaktır. Gelin birlik olalım, bu ihanete dur diyelim ve geleceğimizi onurlu bir şekilde birlikte koruyalım. Biz Türkiye'deki Bulgaristan vatandaşları olarak haklarımızın sonuna kadar takipçisi olacağız. Seçilme hakkımız elde elde edene kadar kararlılıkla mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu süreçte hiçbir haksızlığa boyun eğmeyecek, haklarımızı savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Yılmadan, yorulmadan ve kararlılıkla mücadelemizi sürdürecek, her adımda daha güçlü bir şekilde ilerleyeceğiz. Bu mücadele sadece bugünün değil, gelecek nesillerin de onurlu bir yaşam sürdürmesi için verdiğimiz bir hak mücadelesidir. Bulgaristan'daki kardeşlerimize çağrımızdır. Hain Doğan'a oy vermeyin, kime verirseniz verin. Ama ona asla destek olmayın. Onu sandıkta gömelim. Demokrasi dediğimiz şey budur zaten. Sandıktan geldi, sandıktan götürelim. Ve Kırcaali son durağı olsun. Bu mücadele sadece bugünün değil, aynı zamanda geleceğimizin, çocuklarımızın ve torunlarımızın mücadelesidir. Onların daha adil, eşit ve özgür bir dünyada yaşaması için bu dünyada, bu dünyaya yürekten inanan, cesaretli ve kararlılıkla yolumuza devam etmeliyiz. Hainlere ve onların temsil ettikleri düzene karşı birlikte durmak, geleceğimizi daha aydınlık bir yolda taşımak için gereken iradeyi göstermeliyiz. Gelecek nesillere bırakacağımız en değerli miras, onurlu bir mücadele ve kazanılmış haklarımız olacaktır. Bu yüzden sadece kendimiz için değil, gelecek kuşakların özgürlüğü ve onurlu için, onuru için bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Buna inanın, birlikte hareket ederek el ele verirken bu mücadeleyi zaferle taçlandırmalıyız. Hak verilmez, alınır. Biz bu mücadeleye hazırız ve kararlıyız. Neden bizim çocuklarımız da Bulgaristan'da, Bulgaristan parlamentosunda milletvekili olmasınlar? Onların da gelecekte kendi ülkelerinde söz sahibi olmalarını, haklı halkını en iyi şekilde temsil edeceklerine hepimiz inanıyoruz. Gelecekte Mart iki bin yirmi beş seçimlerini tüm gücümüzle, birlik ve dayanışma içinde hazırlıklıyız. Bu yolda kararlı adımlarla ilerlemeye devam edeceğiz. Çünkü haklarımız, haklarımızdan biz asla vazgeçmeyeceğiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.